Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Ethem Çiftçi. Arkadaşlar içerik hazırlayamıyordum sizlere, kusura bakmayın. TikTok'ta canlı yayınlardan dolayı bir 5 saat her gün 5 saat canlı yayın yapıyoruz. Açıklamadaki linkimden de katılabilirsiniz. O yüzden video atamadım. Artık kaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz. Videolara, yayınlara hepsine bir ara zaman ayırmaya çalışıyorum. Hemen hız kaybetmeden yeni gelen etkinliklerden, yeni gelen kostümlerden bahsedeceğim. Ve siz bunu izlerken de ben de sizlere farklı farklı bir içerik videoları hazırlayacağım. Umarım hoşunuza gider ve lütfen böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın ve bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Hemen ekranda görmüş olduğunuz gibi Lesley'e Medcezir Düşesi kostümü getirildi. Şu an geldi oyuna. Sizlerle anlık olarak ben de bunları görüyorum. Ve bu arada da yeni kolektör kostümleri geldi. Efendime söyleyeyim, Alfa'nın güzel bir kostümü geldi. Onları da sizlere göstereceğim. Hemen şuradan Ebediyet Mahkumu diye bir Alfa'ya legend kostümü getirildi arkadaşlar. Promosyon etkinliğiyle beraber geldi. 26'sında hemen şuradan göstereyim müsaadenizle etkinliklerden. Promosyon etkinliğinde beraber geldi. Bakın arkada Argus diyorum. Alfa önde Zenit, Selena. Bunun videosu da mevcut. Ama atmadım. Neden atmadım bilmiyorum. Promosyon etkinliğiyle 26'sında 26 Mart'ta aktif olacak. Hemen şöyle etkinliğe tekrar göz atmak istiyorum. Mega çekiliş ile geldi arkadaşlar. Buradan hem şey gibi, piyango gibi katılıp oynuyorsunuz. Biletleri satın alıp buradan bilet alıyorsunuz arkadaşlar. Hepsini aldıktan sonra size ücretsiz çekiliş bileti veriyor. Her gün aynı şeyi yaptıktan sonra 10 bilet alıyorsunuz. Hemen sizlerle beraber ben de buradan almak istiyorum. Bakın 2 tane biletimiz geldi. 2 tane bilet alıp 800'e indirebiliyorsunuz. Eğer hepsini aldıktan sonra da 10 bilete ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu an bende 250-292 tane jeton mevcut. Bilmiyorum, Alpa'nın kostümü çok güzel ama Alpa'nın kostümünün yanında da bakın şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum lütfen. Bakın çok güzel bir kostüm şöleni yapılmış. Resmen kostüm şöleni. Hanabi'nin ay ışığı mı dersiniz? Ejder'in iblis kostümü dersiniz? Legend gelecek ruhu Guni mi dersiniz? Hemen şöyle Alpa'yı birlikte görmek istiyorum sizinle. Bakın bu Alpa'nın kostüm ekranı. Çok güzel yapmışlar ve çok güzel getirmişler.
Yani alınmamak gibi bir şey yok. <laughs> Alınman lazım diyor yani resmen. Bunu da göstermek istiyorum hemen size. Telefonun ekranından göstereyim mi? Buradan gösteremiyorum ama hemen şuradan arkadaşımın üzerinden göstereyim. Evet, zaten burada da mevcut. Bakın burada ekranda görmüş olduğunuz gibi böyle bir emoji, bir işaret gösteriyor. Bana kalırsa çok güzel bir kostüm. Almanızı tavsiye ederim ama hem premiumu hem de mega çekilişini lütfen beklemenizi isterim. Hemen diğer etkinliğimize gelelim. Şuradan Selena'nın mağazanın, Selena'nın zaten burada mevcuttur. Ha, burada. Selena'nın Medcezir Düşesi kostümü. Hemen sizlerle de beraber bakalım. Ben de ilk defa sizinle bakıyorum. Göster şunu kankacığım. Göstermiyor. Göster.
Denizlerin derinliklerinde.
Hani Leslie'ye çok güzel kostüm getirmişler. Şu aralar MOBA ekibi, MLB ekibi çok güzel kostümler yapıyor ve efektleri çok güzel ayarlıyor. Çünkü buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yani çok güzel kostüm yapmışlar ya. Arka efekt görüntüsü olsun ve elindeki silah olsun, kıyafeti olsun. Gayet beğendim. Bu da renklendirilmiş hali galiba.
Denizlerin derinliklerinde, gölgelerin
Evet, bu da renklendirilmiş hali. Sadece anlamadığım şey var. Bu arkadaşların içinde, bu kostüm düzenleyen arkadaşların içinde neden hep bir pembe aşığı var? Onu merak ediyorum. Bütün hep kostümlerin hepsinde bir pembe aşığı var. Yani güzel etkinliklere getirilmiş. Bunu da indirimli bir şekilde 599 elması alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu fırsatları kaçırmayın derim. Ama benim tavsiyem direkt şafak kristali olanları da alırsınız. Legend'e basarsınız veya lazım olduğunuz yerde kullanırsınız. Bu arada da Benedetta'ya da bir kostüm daha geldi arkadaşlar. Bakın hemen sizlerle beraber görüyoruz. Benedetta'nın Covenant kostümü. Gayet güzel, gayet şekilli ve çok çok güzel duruyor. Bakın yine az önceki gibi bahsettiğim gibi pembe bir aşığı var ama bakalım ne olacak. <laughs> Yani bunu da indirimli şekilde biletle alabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şu an 100 bilet indirimi var ve şu an zaten indirimde 609 elmasa geliyor. Anlatacaklarım bunu kadar arkadaşlar. Yeni bir işbirliği geliyor. Naruto'nun işbirliği ilerleyen zamanlarda. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Lütfen Beğenip abone olmayı unutmayın. Franco ile yine globale kasıyorum. Seri global videoları da gelecek arkadaşlar. Devamı getireceğim. Umarım videolarım hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamı için lütfen takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.